Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Uzunca bir süredir sizlere video çekemiyordum. Ne piyasa videosu ne otomobil inceleme videosu çekemiyordum. Ayın altısında büyük bir felaket yaşadık, deprem yaşadık. Ben de arama kurtarma personeliyim. Alandaydım. İlk beşinci saatten beri görevin başındaydım. on gündür orada enkaz başında insanlara yardım etme çabası içerisindeydik. Canlı kurtarma çabası içerisindeydik. Görevimizi tamamladık. Artık nöbetimizi teslim ettik. Yavaş yavaş normal hayata dönmemiz gerekiyor. Evet, zor bir süreçti. Oradaki hayatını kaybeden vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Geride kalanlara da Allah'tan sabır diliyorum arkadaşlar. Ama bu süreci atlatmamız gerekiyor. Hayat devam ediyor bir şekilde ve rutin hayatımıza, normal hayatımıza dönmemiz gerekiyor. Ben de yavaş yavaş bu otomobillere bakayım, psikolojimi biraz düzelteyim, kendimi kafamı biraz daha rahatlatayım dedim ve üç beş gündür otomobil piyasası hakkında arkadaşlarımdan veri topluyorum. Galerileri gezdim, galerileri ziyaret ettim, bayileri gezdim, bayilerdeki müdürlerle vesaire onlarla görüştüm. Piyasa hakkında detaylı bilgi topladım. Artık deprem konusunu kafamızdan atalım. Eskiye dönelim. Yani bunu yapmamız gerekiyor. Ve sizlerden de yorumlara bakıyorum. Instagram'da olmuş, YouTube bölümü dolmuş. Hem deprem için kolaylık dileyen çok arkadaş vardı. Hem de tabii yani bir şekilde hayatını devam eden, depremden hiç etkilenmemiş diğer illerdeki insanlar artık otomobil haberleri bekliyordu. Bunun için tekrar ben analizlerimi yaptım, verilerimi topladım. Sizlere güzel bir piyasa videosu hazırlıyorum arkadaşlar. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. Bu arada şunu da belirteceğim. Depremzede vatandaşlar için bir yardım kampanyası duyurmuştum. Yardım gönderen arkadaşlar vardı. Onların paralarını ben direkt depremzede ailelere ulaştırdım. Çadır kentlerde vesaire görev süremiz boyunca, dolaştığımız süre boyunca onlara ulaştırdım. Katıl butonu açmadım. Yani suistimal oluyor diye düşünülmesin diye sadece direkt ulaşıp gönderen arkadaşlara nakdi yardımlarını ulaştırmıştım. Tekrar sizlerin huzurunda bir daha duyurmak istiyorum. Bölgeye nakdi yardım yapın arkadaşlar. Çünkü yardım yığınakları, işte montlar, kıyafetler, biberon, bebek mamaları vesaire aklınıza gelebilecek her şeyden çok fazla var ve artık israf oluyor, çürüyor, kenarda çürüyorlar. Nakdi yardım yaparsanız o insanların çok bir maddi kayıpları var. En azından yaralarını kapatmış olursunuz diyorum. Gelin şimdi otomobil piyasasıyla videomuza başlayalım. Evet, piyasa, piyasa allak bullak, depremin etkisi de var. Deprem bölgesinde çok fazla otomobil telef oldu arkadaşlar. Apartman altında kalanlar, işte otoparkında kalanlar, çevrede molozdan dolayı etkilenenler, çok fazla bir maddi kaybımız var. Manevi kaybı zaten söylemiyorum. Maddi kaybımız da çok fazla. Otomobil piyasasını etki etmeyecek mi? Tabii ki de edecek. Her sektör olduğu gibi. Hatta biliyorsunuz bizde fırsatçı çok memlekette. Konut fiyatları pek çok yerde kira ve konut fiyatları arttı. Otomobil fiyatları da artacak ki artıyor da. Benim edindiğim son veriler bu yönde. Zaten bir sıfır araç problemi çekiyorduk ülkemizde. Üçüncü ayda sıfır araç problemini ortadan kaldıracaktık aslında. Toyota'da mesela, Honda'da üçüncü ayda sıfır araç gelecekti. Hatta Toyota Corolla makyajlanacaktı biliyorsunuz üçüncü ay.
Planda bir değişiklik yok. Üçüncü ayla yani Mart ayının ortasıyla beraber artık işte Toyota, Honda, Fiat grubunda, Hyundai grubunda biraz daha böyle stokta artacağı yönünde geri bildirim aldım. Ama sıfır araç var mı? Yok. Niye yok? Bir de bir milyon lira olan engelli limitiyle beraber insanlar zaten araba alamıyorlardı. Yani engelli vatandaşlar araç bulamıyordu. iki bin yirmi ikide limitin yetersizliğinden dolayı iki bin yirmi üçte limit güncellendi. Bu sefer zaten otomobil yok. Engelli vatandaşlar da bir milyon altında fiyatı bulunan araçlara hücum etti. Olmayan araba hiç olmadı. Kara borsaya düştü. Geçtiğimiz pandemi döneminde yaşadığımız gibi fahiş fiyatlara araç satıldı. Hatta bayiden direkt alıp işte sıfır kilometre yasası çıktı ama ne kadar uygulanıyor muallak. Neyse bu sebepten dolayı zaten sıfır otomobil yok. İnsanların canına tak etti arkadaşlar. Artık ikinci ele yöneldiler. Şubat ayıyla beraber zaten pek çok marka yüzde onluk bir zam yapmıştı. yüzde on beş yapanlar da var. yüzde üçlük, yüzde dörtlük böyle göstermelik zam yapanlar da var. Ama ortalama yüzde onluk bir zam vardı sıfır araç fiyatlarında. E sıfır araç hem yok hem fiyat zamlanıyor. İnsanlar artık sıfıra yakın ikinci eller veya biraz daha ulaşabilir. Yani on yaşından büyük ikinci el araçlara yönlendiler. E sıfır araç yok. İkinci ele yönlenilmiş bir pazar var. Yani arz talep dengesi gene bozuluyor. İkinci el fiyatlarına da yansıyor. İkinci el fiyatları Şubat ayı ile beraber yüzde yirmi civarında artış var arkadaşlar. Çok az bir artış değil. Yani arabanın fiyatına göre gene değişiyor. yüzde beş artış, yüzde on artış olan araçlar da var. Ama genel olarak yüzde yirmi civarında ikinci elde bir fiyat artışı var. E ne yapacağız? Alalım mı? Alalım. Yani yapacak bir şey yok. Kaç videoda ben bunu söylüyorum. İkinci el almak istiyorsanız alın. Gene bu zamanlar iyi günler arkadaşlar. Sıfır fiyatları gene artacak. Niye? Enflasyon hala var. Depremden dolayı zaten ülkenin ekonomiyle alakalı bir problemi muhtemelen yaşayacak. E bununla beraber enflasyon belki gene biraz daha yükselebilir. Enflasyonun yükselmesiyle beraber zaten her şeyin fiyatı artacaktır. Yalnız şunu da söyleyeyim. İkinci ele talep çok daha fazla. Ocak ayında sıfıra talep de çok fazlaydı. Aslında O D D videosunu çekemedim depremden dolayı. Mart ayında tekrar bir O D D verisi çekeceğim ben size. Şunu söyleyeyim ben. Ocak ayında geçen senenin Ocak ayına göre sıfır araç satışı arttı. İkinci el araç satışı da arttı. Hatta sıfır araç olmamasına rağmen bu artışın böyle yüksek olması, bir de piyasaya sıfır araçlar girse çok daha fazla olacağı anlamına geliyor. E, ikinci el de arttı ve pazarın istatistik verilerini tutan büyük şirketlerin verilerini söylüyorum ben size. iki bin yirmi üç yıl sonuna kadar altı buçuk milyon ikinci el araç satılacağı öngörülüyor arkadaşlar. Geçen sene ne kadardı diyeceksiniz? altı milyondu. beş nokta sekiz altı milyon arasındaydı ikinci el satışı. E bu da aslında yarım milyonluk bir artış. Yani pazarın biraz daha hareketli geçeceğini söylüyor. Fiyatlar artmasına rağmen pazar artacak. Peki en yoğun talep hangi araca diyeceksiniz? Birinci sırada Fiat Egea var. Egea güzel, seviliyor, çok seviliyor. Çok problemi de yok. Masrafsız, işte yedek parçası ucuz, bakımı ucuz, konfor ihtiyacını da nispeten karşılıyor. Yani fiyat grubundan olmasına rağmen güzel. Tercih edilebilir. Bana soranlar için de söyleyeyim. Egea alınabilir kesinlikle. Sadece bir dört motorunu tavsiye etmiyorum ben. Yani bir dört motoru çok hantal arkadaşlar.
Clio var Renault cephesinde. E, Clio da B segmentinin zaten peynir ekmek gibi satan markası. Renault'da bir de Megane'ımız var arkadaşlar. Megane çok hızlı satıyor. bir nokta üç litrelik E D C Megane inanılmaz hızlı satıyor. Al sat yapmak istiyorsanız kesinlikle Renault Megane'ı tercih edebilirsiniz. Bir de ne var? Passat var. Şu yıkılan vilayetlerde çok seviliyordu aşiret kasa Passat diye. Güneydoğu bölgesinde çok satıyordu Passat. En çok hatta orada satıyordu. E, Passat zaten D segmenti denince akla ilk gelen konforlu, lüks, sorunsuz araç olarak geçiyor ve en çok, en yoğun talep gören araçlar listesinde de dördüncü sıraya oturuyor. Volkswagen'de bir de Polo'muz var. Evet, bunlar en yoğun talep gören araçlardı. Tabi burada ne dikkatinizi çekti? Ben kendi fikrimi söyleyeyim. S U V araçlar yok. S U V sıfırda çok fazla talep görüyor. İşte aslında bunun temel sebebi şu arkadaşlar. İnsanlar ikinci elde parasının yettiği aracı alıyor ve S U V'ler de genel olarak böyle yeni son dönemde popüler olduğu için özellikle on yaşından büyük S U V çok daha az var. Yani Qashqai var pazarda böyle tutulan, o da çok fazla sevilmiyor. Biraz daha şimdiki S U V'ler gibi değil en azından. Yani sıfır pazar için S U V bir seçenek, bir numaralı seçenek. İkinci el pazar için hala sedan kasalar en çok tercih edilen araçlar arasında. Mesela sıfır araçlarda ne var? Benzinli araçlar, düşük hacimli benzinli araçlar çok tutarken ikinci elde hala dizel araçlar daha fazla satıyor. Benzinlilerden daha fazla satıyor. Bunun da bilgisini vereyim. Bir de engelli vatandaşlarımız var. Engelli arkadaşlar var. Onlar araç hiç bulamıyorlar. Hatta elden para alınıyor. Yalnız bunu önceki videoda bahsetmiştim aslında. Detaylıca anlatmıştım. Engelli arkadaşlar için maliye ciddi bir denetleme geçirtiyor. Hatta sadece engelli değil, sıfır araç alan herkesi maliye tek tek arıyor arkadaşlar. Elden para verdiniz mi? Size arabanın liste fiyatı üzerinde para talep edildi mi diye ve o paralar iade edildiğini de söylemiştim. Takipçilerimizden yazanlar var. Elden yüz bin lira verdim, aradan bir hafta geçti, verdim o yüz bin lirayı geri aldım diye yazan çok arkadaş var. Evet, şimdi böyle bir durum var. Yalnız firmalar şöyle yapıyor bu sefer de. Takasın yoksa araba satmıyor. E takasta da araban, örnek veriyorum beş yüz bin lira. Adam diyor ki kardeşim senin araban, zaten onlar fiyatı düşürüyor. beş yüz bin liraya düşürüyor. Hala da diyor ki yüz bin lira daha düşürelim, dört yüz bin liraya sayalım, ben sana sıfır araç bulayım diyorlar. Yani firmalar her yoldan açık aramaya çalışıyorlar, buluyorlar, çoğu da buluyor. E vatandaşlar araba yok, araba olmadığı için de maalesef eldeki aracı almaya çalışıyorlar. Yani yüz bin lira, yüz elli bin lirayı artık insanlar görmüyor. Ama böyle durumlar var. Gene sizin başınıza böyle şeyler gelirse bildirin, yazın bize. Biz de bunu bu şekilde sosyal medyada duyuralım. Bizim zaten sosyal medyada bunu dile getirmemizle beraber bu para iadeleri başladı arkadaşlar. İlk hatırlarsanız YouTube Türkiye'de bunun videosunu ben yapmıştım. Birkaç markayı da söylemiştik. Böyle böyle elden para alınıyor diye ve bu sosyal medyanın gücüyle bu markalar denetleme geçirdi. Böylece gene kime faydası oldu? Tabii ki biz tüketicilere fayda oldu. Ben her fırsatta arkadaşlar sizlerin sesi olmaya çalışıyorum. Ama sizden ne bekliyorum? Destek bekliyorum. Mesela depreme gittim, on gün görev yaptım. Videoların altına yorum yazan arkadaşlar var. Herkes canı derdinde, işte insanlar ölüyor, sen otomobil diye tutturdun diye yazanlar var. Ya arkadaşlar videolar Bilmiyorum YouTube'un işleme mekanizmasını hani bilmeyen arkadaşlar mı yazıyor ama ben bu videoyu çekiyorum. Örnek veriyorum, bir hafta sonra yayına alıyorum ve bu video bir sene yayında kalıyor. E o videonun altına da tutup da işin otomobil demek doğru değil. Ben enkazda çalışıyorum. Dördüncü gün telefonum çekmeye başladı. Telefonu bir kaldırdım, bir sürü mesaj. Hatta buna yönelik bir video da çektim ben e, enkaz bölgesinden. Enkaz bölgesinden çok fazla yayın yapmadım. Hatta bir tane yayın yaptım. Çünkü yanlış anlaşılmasın diye, insanların duygularını kullanmayayım diye enkazı veya depremi bahsetmemiştim. Ama böyle olumsuz yorumlar da benim moralimi bozuyor. Benim sizden isteğim şu: desteklerseniz, abone olursanız, güzel yorumlarla, beğenilerle kanalı desteklerseniz beraber büyürüz. Sizin düşüncelerinizi daha büyük kitlelere ulaştırmaya başarırım diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Engelli arkadaşlar için yeni video gelecek. Hangi araç alınır? Motor, şanzıman seçeneklerini tek tek konuşacağımız güzel videolar gelecek hafta sonuna doğru. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.